Arkadaşlar yeniden merhabalar. Geçtiğimiz günlerde sizlere Ermenistan-Azerbaycan arasındaki gerilim ve Türkiye'nin buradaki rolüyle ilgili sizlere bir video analiz yapmıştım. Ve demiştim ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti 3 ayrı bölgede büyük bir hakimiyet kurmak üzere. Gerçekten bu 3 bölge ki bunlardan bir tanesi Orta Asya, diğeri Doğu Akdeniz ve diğeri Afrika. Bu 3 bölgede Türkiye ciddi anlamda etkin olmaya çalışıyor. Çünkü yepyeni bir dünya kuruluyor. Ha, yeni dünya kuruluyor derken yeni küresel sistem. Bazıları hemen tepki gösteriyor. Ya küresel sistemde yer mi alacağız falan filan. Değerli dostlar, şu altını çizmek gerekiyor. Evet, birileri, bir akıl yeni bir küresel düzen kurmak istiyor. Bu küresel düzende yer almak istersiniz ya da almak istemezsiniz. Ama şunu ifade etmek istiyorum. Kurulacak bu yeni küresel düzende mutlaka yer almak zorunda kalacaksınız. Yok ben almıyorum diyorsanız işte o küresel düzeni sizin kendinizin kurması gerekiyor. Yoksa böyle hamaset duygularıyla efendim yapmayalım, etmeyelim, girmeyelim demekle bu iş olmuyor. Evet, gücünüz yetiyorsa, kendi ayaklarınız üzerine basabiliyorsanız, ekonominizi, efendim işte savunma sanayinizi vesaire filan her şeyiyle bağımsız hale getirebiliyorsanız bunu diyebilirsiniz. Böyle bir hakkınız var. Yok, ben yavaş yavaş gelişiyorum. Ben efendim işte kalkınmayı hızlandırarak önümüzdeki dönemde bölgemde öncelikle etkin devlet olmak istiyorum diyorsanız bazı küresel gelişmelere kapalı olamazsınız. Onların içerisinde yer almak zorunda kalabilirsiniz. Şimdi Türkiye yeni bir küresel sistemin kurulduğunun farkında ve dolayısıyla bu küresel sistemde esasında nerede durabilirimin muhasebesini yapıyor. İşte Azerbaycan-Ermenistan Savaşı ve Azerbaycan'ın 40 yıldan sonra işte kendi işgal edilmiş topraklarını Ermenistan işgalinden kurtarması ve bu Orta Asya coğrafyasında Türkiye ile birlikte hamle yapması, hareket etmesi bazılarını çok korkutmuş. Ve özellikle Zengezur koridoru, bakın bu koridorla ilgili sizlere daha önce bir takım bilgiler vermiştim ama öyle gözüküyor ki dünya basınında bu Zengezur koridoru çok tartışılıyor ve buradaki Azerbaycan Türkiye yakınlaşması hem Batı'yı korkutuyor hem de değerli dostlar Amerika Birleşik Devletleri'ni korkutuyor. Bu ciddi bir durum. İşte burada bazılarınız diyor ki bazen göstermiyorsunuz, işte bir harita üzerinde gösterin. Şimdi bakın bu Zengezur koridoru dediğimiz koridor değerli dostlar şu. Bakın Bakü'yü Kars'a bağlayan, Türk Cumhuriyetlerini Türkiye'ye bağlayan, Türk Cumhuriyetleri arasında bir bağ oluşturan bir koridor, önemli bir koridor. Şimdi Nahçıvan çok önemli bir bölge, özel bir bölge. Dolayısıyla Nahçıvan Azerbaycan toprağı olmasına rağmen değerli dostlar bakın burada Ermenistan'ı öyle bir getirip Azerbaycan'la Nahçıvan arasına yerleştirmişler ki buradan geçiş yolu yok.
Yani Nahçıvan'a geçiş yolu yok. Şimdi İran sınırından geçiyor aynı zamanda bu koridor, bakın, ve en önemlisi Bakü'yü Türkiye'ye bağlıyor. Yani Türk dünyası esasında birleşiyor. 300 milyona yakın bir Türk dünyası var. Bu Türk dünyasında ciddi maden yatakları var. Özellikle doğalgaz, petrol vesaire, bunlar gerçekten de şu anda dünyanın muhtaç olduğu elementler, ihtiyacı olduğu unsurlar. Şimdi Türkmenistan, Kazakistan, efendim Azerbaycan, şimdi bunların doğalgaz üretimine bakın. Doğalgaz yataklarına bakın. Bunlar topraklarından doğalgazı çıkarıyor esasında ama Rusya bunları alıyor. Ne yapıyor Rusya bunları? Batıya pazarlıyor. Yani 1 liraya alıyor, 5 liraya batıya pazarlıyor. İşte Türkiye Cumhuriyeti Devleti esasında bu koridorla birlikte, bu Zengezur koridoruyla birlikte bu Türk Cumhuriyetlerinin çıkarmış olduğu doğalgaz ya da petrolü batıya pazarlamanın da bir yolu olarak görülüyor. Yine bu Zengezur koridoru aynı zamanda tarihi İpek Yolu'nun yeniden canlandırılmasını ifade ediyor. İşte bakın ABD'nin en önemli dergilerinden Forbes bu koridorun kıtalar arası dengeleri değiştireceğini ve Türkiye'yi süper güç yapabileceğini dile getirdi, yazdı. Bakın ciddi bir dergi. Dolayısıyla bunu dile getirmesi önemli. Diğer taraftan Yunan basını da Türk dünyasının birleşeceğini ve bundan endişe duyulması gerektiğini ifade ediyorlar. Yani burada önemli olan şey şu. Evet, bazı konularda eleştiri yapıyoruz. Yani Türkiye'nin dış politikasında bazı noktaları eleştiriyoruz. Küresel politikaların peşine bazen takılmasını eleştiriyoruz. Ama devlet aklının da bazı noktalarda harekete geçtiğini ve de Türk dünyasında özellikle Orta Asya'da çok ciddi etkinlikler ve hamleler yaptığını unutmamak gerekir. Şimdi Ermenistan-Azerbaycan savaşını, gerginliğini sadece iki devlet arasında düşünürseniz kesinlikle yanılırsınız. Ve bu savaşı, bu gerginliği Türkiye'den bağımsız düşünemezsiniz. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti Batı'yı karşısına alarak, Rusya'yı karşısına alarak, İran'ı karşısına alarak ne yaptı? Kardeşlerine yardım ederek bu Zengezur koridorunun açılmasına ön ayak oldu ve zemin hazırladı. Diğer taraftan bu savaşın kazanılması, yani bakın artık eski adıyla Dağlık Karabağ, özböz Azerbaycan toprağı olan Karabağ şimdi darmadağın oldu. Yani orada güya bir özerk yönetim vardı, sözde özerk yönetim vardı, Cumhuriyet ilan etmişlerdi vesaire filan.
Şimdi onların eski yöneticileri tek tek yakalanarak Azerbaycan yargısı önüne çıkarılıyor. Ve Ermenistan 24 saatte teslim olmak zorunda kaldı. Neye karşı? Bütün Batı'nın desteğine karşı ve Türkiye'ye karşı duyulan hasmane tavırlara karşı Türkiye burada geri adım atmadı ve Azerbaycan'ın yanında durarak Orta Asya'da ben varım dedi. O yüzden de önemli gelişmeler olabilir. Diğer taraftan yine Doğu Akdeniz'deki petrol yataklarını, doğal gaz yataklarını bakın kimseye vermek istemiyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Sırf bu yüzden 4 tane arama tarama gemisi oluşturuldu. Yani eskiden biz bunları yapamıyorduk. Bizim arama tarama gemilerimiz yoktu. Şimdi bu doğal gazları ve petrolü ve kendi geleceğimizi kendimizin belirlemesi amacıyla bir takım hamleler yapılıyor. Bunlar da görmezden gelemeyiz. Buradaki bu Zengezur koridoru aynı zamanda değerli dostlar demiştik ki tarihi İpek yolunu canlandırabilecek bir yol. Şimdi Çin'in gözü de burada. Niye? Çünkü bir kuşak bir yol projesiyle Çin dünyayı ticari bir ağla, demiryolu ağıyla örmek istiyor. Ve bu güzergah aynı zamanda, yani Zengezur koridoru aynı zamanda Çin'in ürettiği malları Türkiye üzerinden Avrupa'ya pazarlayacak güzergah olarak da ifade ediliyor. Aynı zamanda işte 3. Köprünün hazırlanması, ortasından raylı sistemlerin geçecek olması vesaire filan, bunun bir hazırlığı. Ama ben burada biraz farklı düşünüyorum. Niye? Çünkü şunu diyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir başka devletin geçiş güzergahı olmamalı. Eğer Çin sadece bu coğrafyayı geçiş güzergahı olarak kullanmak istiyorsa ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde herhangi bir üretim tesisi, üretime dönük bir şey, istihdama dönük bir şey yapmak istemiyorsa, bakın sadece güzergah olarak kullanılmak kötü bir şey esasında. Burada işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu kozu elinde bulundurmak için, yani önemli güzergahları elinde bulundurarak, önemli güzergahlar açarak o kozu, karşı devlete kullanılacak kozu eline geçirmek istiyor. Ve bunun karşılığında farklı farklı pazarlıklar yapılabilir. Ve Çin bu güzergaha esasında mahkum. Hem yolu kısaltıyor hem de güvenli bir yol olarak bulunuyor. Şimdi bu yoldan İran çok rahatsız. Zengezur koridorundan İran çok çok rahatsız. Neden? Bir kere işte Azerbaycan'la Türkiye'yi birbirine bağlayan bir yol. Türk dünyasını birbirine bağlıyor. İki, Azerbaycan gittikçe güçleniyor. Eğer buradan gidecek petrol vesaire filan batıya Türkiye üzerinden giderse ve Ermenistan'ın kesin yenilgiyi kabul etmesi İran'ı ciddi anlamda rahatsız ediyor. Çünkü Azerbaycan'ın güçlü olmasını istemiyor İran. Niye? Güney Azerbaycan diye içerisinde bir sıkıntı olduğunu düşünüyor. Yani içinde 35 milyonluk bir Azerbaycan Türk'ünün olduğunun farkında. O yüzden Azerbaycan'ı her seferinde efendim işte müdahale ederiz, Ermenistan'ı yedirmeyiz vesaire filan diyerek açık net şekilde Ermenistan'ın yanında yer aldığını İran ifade ediyor. Tabii geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz bir terör operasyonu başlattı Azerbaycan. Nereye? İşte Karabağ ve orada gerçekten de önemli işler yaptı. Yaklaşık 200'e yakın şehit verdi Azerbaycan ama bunun karşılığında ne oldu? Karabağ'ı tamamen artık Azerbaycan toprağı ve Azerbaycan yönetimine alacak hamleleri ve adımları attı. Ve bunu atarken de efendim tehditlere kulak asmadı. İran'ın biz müdahale ederiz, sınıra yaklaştık, işte silahlarımızı yığdık vesaire filan demesine rağmen bu operasyonu gerçekleştirdi ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti de arkasında durdu. Nitekim Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan da Nahçıvan'a giderek ve Bakü'ye giderek, Aliyev'le görüşerek, İlham Aliyev'le görüşerek konunun üzerine gitti ve gerekli desteği verdiğini belirtti. Şimdi bu koridor Türk dünyasının kendi arasında bir ekonomik bölge oluşturmasının da aynı zamanda garantisi ve geleceği. O yüzden artık efendim batıya bağımlı, Orta Doğu'ya bağımlı, şuraya bağımlıdan daha ziyade Türkler arasında bir ekonomik işbirliği, bir siyasi işbirlik, bu artık sözde değil özde olmak zorunda. İşte bu çerçevede gelişen olaylara baktığınızda önümüz açık diye düşünüyorum. Karamsar da olmamak gerekir. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.